Çekeceğiz. YouTube'daki arkadaşlar merhaba. TikTok'ta canlı yayındayız. Layla jungle yapacağım. Mia alacaktım jungle ama Mia'yı karşı takım aldığı için e, Layla almak zorunda kaldım. İnşallah güzel bir maç olur. Dün attığım videoda bir kişi yorum yapmış. E, abi işte videolar kısa, iki tane e, maç mı atsan demiş de. E, o aklımda zaten. E, ilerleyen günlerde, ilerleyen dönemde e, bir, bir videoda iki maç olacak.
Abi ben Safari'den falan giremedim oyuna da App Store'da onun adında bir oyun vardı. Abi Wi-Fi'yi yaptılar, tekrar buradayım.
Şu an biraz işlerim yoğun olduğu için bir tane bir, e, maç atmak zorunda kalıyorum.
Acaba aynısı mı?
O yüzden kusura bakmayın. Şöyle hızlı hızlı dönmeye devam edelim. Pençemiz de geldikçe atalım. Ne kadar hızlı dönersek o kadar iyi olur bizim için. Chatten ne demişler? Abi Wi-Fi kapattılar, tekrar buradayım.
Vaktin abi M M S A.
Öyle mi? Süpersin. Hoş geldin aramıza Atakan yine. Bizim takımda Belerick var. <clears throat> Belerik'in olması çok çok iyi. Geri düşsek bile
Çip global oldu mu?
bir şekilde.
App Store'daki ile aynıysa gelebilirim. Selam, iyi yayınlar.
Aleykümselam. Hoş geldin Zeynep. App Store'dakiyle aynı değil. E, şeyden indirmen, indirmen lazım değil hatta abi ya. Direkt Google'a yaz. Telefondan oynayabiliyorsun. PlayFF yaz Google'a.
Hoş buldum.
Bir tane hesap oluştur. Direkt başla. Yani hiçbir şey indirmeden direkt oyuna başlayabiliyorsun.
X hoş geldin Zeynep abla.
Ne oluyor burada? Güzel.
Ek bayılık hoş buldum bebeğim.
Rabia sen gel. Zeynep sen de gelecektin herhalde oyuna. Sen de istiyorsan bir bir ara bakabilirsin.
Abi Google'da hesap oluşturamıyorum ve misafir oyuncu olarak girince de kasıyor.
PlayFF'e. Öyle mi? Bilmiyorum ki, çözüm bulabilirsek bulalım. Yani chatten
on bir seviye oldum Ali.
ne kadar çok kişi gelirse o kadar iyi olur. Öyle mi? Zeynep sen oynamışsın o zaman. <laughs> Biz de on birdik herhalde dün çıkmadan önce. on birinci seviyeyi görmüştük. Sen bize yetişmişsin ya, ne güzel. Bugün hep beraber devam ederiz o zaman kaldığımız yerden. Hoşuna gitti mi Zeynep? İlk izlenim nasıl acaba merak ettim.
Sen on iki olmuştun galiba.
Bilmiyorum ki on bir on iki o civarda bir şeydim herhalde.
Bunu çok denedim baya, Facebook denedim, mail denedim, olmadı.
Tam hatırlamıyorum. Oyunda çok fazla Türk yoktu ya. İlk herhalde biz oynuyoruz o oyunu. Türkler olarak. Müziği değiştireceğim ya. Tam kafa şişiren bir müzik geldi. Şansımıza. Bak ya, ultiyi nereye attık. Şimdi, e, belki bilmeyenler, ilk defa izleyenler vardır. Bilgisayardan oynadığım için skill'ler otomatik. Dokunmatik değil skill'lerim.
Güzel ama çok güçlü yaratıklar var, kırmızı olanlar salmıyor, öldürüyorlar beni, gülümseyen surat.
<laughs> Evet evet öyle. Kırmızılardan uzak durmak lazım. Dün mercimeği de onlar kesti herhalde. Bize doğru gelmeye çalışırken. Bu beni keser. Hadi bir tane daha. Change görse onu keşke. Change kuleye odaklanmış garibim.
Tekrar deneyeceğim yo oyuna girmeyi. Ya ben uzak duruyorum, onlar salmıyor beni, gülümseyen surat.
<laughs> Vallahi oyunu oynayasım geldi ya Zeynep. Şimdi birkaç maç kazanalım da Barış'ın hesabını elli yıldız yapabilirsek hemen Mobile Legends'ı kapatır o oyuna geçeriz.
Et abla, sen telefondan mı oynuyorsun?
Şimdi müziği değiştireyim. Hiç oyuna Mobile Legends'a odaklanamadım.
Dost işleri nasıl oluyor?
Bakayım şöyle.
Hangi oyuna geçeceksin Zero?
Hangi oyuna geçeceğim? Fly F F. Oyunun ismi bu. Direkt tarayıcıdan oynayabiliyorsunuz. Yani Google'dan hiçbir şeyi indirmeden oynanabilen bir oyun.
Et Uğur Bal, Et Y F F.
Ben burada öldüm muhtemelen. Şu pençeyi yani daha erken atabilsem. Ha iyi, güzel.
Et Bayıl, Y F Y T J oynuyorum.
Güzel güzel. Bruno'da kalması iyi oldu. Nana'yı da kestik bir yandan. bir bir üç, yani oyuna çok odaklanamadığım için bir bir üç skorum. Yoksa çok daha iyi olabilirdi. İki gündür bu hesaptayken, e, çok güzel takım geliyor.
beş yüz beğeni için teşekkür ederim.
Sebebini bilmiyorum ama, e, üç maçtır falan böyle ağır üstünlük kuruyor bizim takım.
Et Z L tamam abla.
Artık denk mi geldi yoksa beğeni sayısı çok olduğu için mi böyle güzel atıyor tam bilmiyorum sebebine. Gayet memnunum bu hesapta. Nazar değmesin diyelim.
Bu hesabın ligi de efsane şu anda. Belki merak edenler vardır. Layla sen ne yapıyorsun demiş. Ne yapmışız? Her şey güzel gidiyor. <laughs> Yani flame atacak bir şey de yok ama yani normal ya, bu tarz oyunlarda insanlar böyle bir öldüğü zaman falan e, suç atacak birileri arıyor, e, birilerini arıyorlar. Flame olması da gayet normal diyebiliriz. Şu red'i ben alsam aslında.
Sa. Ekvayılık benim telefonumda da açılmadı, beyaz ekran veriyordu, bilgisayardan giriş yaptım.
Red'i ben alayım ya. İkinci red'i salarım Bruno'ya. E, chat'e birazdan bakacağım. Rabia mı soruyor? S A demiş. Onur aleykümselam, hoş geldin. Onur da bizim daimi izleyicimiz oldu. Adını sık sık görmeye başladım chatte. Ölür. Tamam, güçlüyüz. Vurmaya başladık. Pençemiz de geliyor. <clears throat> Yani zaten erken oyunda Layla'yı tutamadılarsa geç oyunda tutmaları daha da zor.
Chat'ın çekiyor musun abi?
Chat'ten çek- çekiyorum çekiyorum Berna. İstiyorsan gelebilirsin. Ha, Zeynep e, Rabia ile konuşuyorum. Rabia'nın sorununu çözebilirsek çok iyi olur. Dün bizim Mercimek ve Ali telefondan girdiler. E, çok da sorun yaşamadılar oyunda. Yani telefona e, uyarlamışlar oyunu. Bu da öldü muhtemelen. Hiç ultiye bile gerek yok. Siz de telefondan hiçbir şey uygulama vesaire indirmeden Google'a FlyFF, F L Y F F yazarak, F L Y F F yazarak, e, oyuna girebilirsiniz. Böyle tarayıcı üzerinden oynanan bir M M O R P G, böyle canavar kesip işte eşya çıkarıp karakterinizi güçlendirerek oynayabileceğiniz bir oyun arkadaşlar. YouTube'dan da belki izleyip gelmek isteyenler olabilir. Şimdi Mia arkadan geliyor bizimkilere. O Mia şimdi dur bakayım. Böyle ultiyi basalım da bizimkileri rahatsız etmesin. Oy, çok uzaktan vurdu. Bu neymiş ya? <laughs> Dur oyunu bitirmeyelim ya. Sonra YouTube'da yorumlarda abi işte çok kısa sürüyor, iki maç at falan diyorlar.
Hello.
Biraz oyunu uzatalım. Ya böyle yorumların gelmesi de sevindiriyor. Demek ki insanlar gerçekten, e, izliyorlar ve biraz daha uzun sürmesini, birkaç maç izlemek herhalde istiyorlar.
Ali'nin oyundaki adı neydi?
Ali'nin oyundaki adı neydi? Zero Y. Zero. Şöyle.
Zero.
Zero YouTube koyacaktım da sonra dedim Zero Y olsun. Bitti herhalde oyun. Yani buraya kadarmış. Oyunumuz bitti. Böyle bir tane daha kill alalım. YouTube'dan izleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum izledikleri için. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.